Selamünaleyküm hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir tasarımla birlikteyiz. Ben yine her zaman olduğu gibi şöyle 3 renkle geldim. Yeni tasarım lifimden önce çiçeğini paylaşacağım sizlerle. Videoyu çok uzatmamak adına hem faydalı oluyor hem sadece motif soranlar için gerekli oluyor. Onun için önden yeni tasarım lifimin çiçeğini vereceğim bugün. Yarın da nasip olursa hep birlikte yeni lifimize göz atarız birlikte. 3 rengim var dediğim gibi 2 milimlikte tığım var. 2 numaradan 8 numaraya kadar kullanabilirsiniz elinizin durumuna göre. İplerimi şöyle kenara alıyorum. Yeşille başlayacağım. Orta kısmında yeşil kullandım ben. Kullanılmasa da olur. Ya da sarı kullanılabilir. Renginiz farklı bir renkse, yani renkli ipiniz sarı. İki renkle de yapılabilir. Ben şöyle yeşil tercih ettim. Başlangıç ilmeğimizi atıyorum. 6 tane zincir çekeceğim. 6 tane zincirimi çektim. En baştaki zincire dönüp battım. İçinden ilmeğimi çıkardıktan sonra tığımdaki ilmeği içinden geçirdim. Buraya bir tane zincir çektim. Küçücük bir halka oluşturdum. Şuradaki ipimi hemen keseyim. Bizi rahatsız etmesin. Burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. İpi üzerine alıyorum. Minik halkamızın içerisinden geçirdim tığımı, ilmeği aldım. Tek seferde üçünü birlikte kapattım. Çok sıkmayalım, şöyle rahatça bir tane zincir çektim. Tekrar doladım. Battım içerisine. Tek seferde çıkardım. Bir tane zincir çektim. Çıkardım ilmeğimi, tek seferde çıkardım. Bir zincir çektim. Bu şekilde 9 tane trabzanımızı yapalım. Tekli trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oldu. 8 ve 9.'yu da yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. En baştaki zincirimizin şöyle tam orta kısmından tığımı geçirdim. İpimi aldım. Aldığım ipi tığımdakinden de geçirdim. Bir zincir çektim. Bir ya da iki çekip burada ipinizi kesebilirsiniz. Şöyle orta kısmını oluşturmuş oldum. Evet. Şimdi ikinci rengimi alacağım. Şöyle herhangi bir boşluktan geçireceğim tığımı. İpimi buradan sabitleyeceğim. Şuradaki ipi de araya alalım ki o da orada temizlenmiş olsun. Şöyle ikinci ipimi aldım. Buraya sabitledim.
1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpi üzerine alıyorum. Hemen dibine, aynı noktaya, aynı boşluğun içerisine battım. Tığımın üzerinde 3 tane ilmeğim var. Her birini tek seferde, yani 3 defada çıkarıyorum. Üçlü trabzanımı yaptım. Bir tane zincir çektim. İpi tekrar üzerine alıyorum. Hemen yan boşluğa geçiyorum. Sıradakine 1, 2, 3 de çıkardım yine. Bir tane zincir çektim. Aynı boşluğun içine bir tane daha yapacağım. Her boşlukta 2 tane üçlü trabzanımız olacak. Bir zincir çektim. Yandakine geçtim. Bir üçlü trabzan, bir zincir. Aynı noktaya bir tane daha üçlü trabzan, bir zincir. Yandakine geçtim. Bu şekilde bu sırayı tamamlayalım. Bütün boşlukları bu şekilde tamamladıktan sonra son trabzanımı yapıp bir tane zincir çekiyorum. En başta çektiğimiz zincirin şöyle tepeden ikincisine şu şekilde battım. İlmeğimi kaydırdım. Şöyle iki tane zincir çektim. Bırakıyorum burada. Şimdi üçüncü rengimi alacağım. Evet, şöyle motifimi aldım. Aynı noktaya battığımız trabzanların arasından herhangi bir tanesinden şöyle tığımı geçirdim. İpimi buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4. 4 ya da 5 tane zincirimizi çekelim. 5 tane çektim ben şöyle. İpi üzerine aldım. Bulunduğum boşluğa, sabitlediğim boşluğa battım, uzattım. Bu şekilde lif trabzanı yapıyoruz. Dibine battım tekrar, yine uzattım. Baştaki ikiliyi bir, kalan ikiliyi bir kere de çıkardım. 2 oldu. Aynı şekilde 3. Tekrar uzattım. 4 tane lif trabzanımı yaptıktan sonra 5 tane zincirimi çekiyorum. 5 zinciri çektim. Tam dibine aynı boşluğa yine sabitleyelim. Bir tane de zincir çektikten sonra sıradaki boşluğu geçiyoruz. Yine iki trabzanın arasına, aynı noktaya battığımız iki trabzanın arasına geçip sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Aldım ipimi. Aynı boşluğun içine aldım, uzattım. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane lif trabzanımı yaptım. 5 zincirimi çektim, dibine indim. Kapattım. Bir tane zincir çekip bir boşluk atlayıp ikinciye sabitledim. Tekrar 5 zincir çekeceğim. 4 tane lif trabzanı, 5 zincir çekip dibine sabitleyeceğim. Bütün etrafı bu şekilde dolanalım. Evet, şöyle bütün etrafını dolandım. En son yine bir zincir çektim. En başta yaptığımız boşluğa geçip sabitleyelim. Orada görsel bir bütünlük oluşsun. Şöyle arka kısımdan da bir tane zincir çekelim. İpimizi keselim. Küçük makasımı da bulamadım. Kocaman makasla. Şöyle. Bu şekilde bile gayet güzel oldu bence. Evet, şöyle arkadan da çektikten sonra şurada bıraktığımız ipimiz vardı. Bunu kesmedim. Şimdi bununla devam edeceğim. Bir zincir vardı. 2, 3 taneye çıkardım bu zinciri. Şu ipleri hemen bir kesmek istiyorum. Net görünsün diye. Evet, 3 tane zincirimi çektim. İpi tığımın üzerine aldım. Şöyle tam arkadan göstereceğim ki net görelim. Bakın. Şimdi şuradaki ikili trabzanların arasındaki tanenin şuraya geçiş yapacağız. Buradaki tepe kısmındaki tek zincirin içinden şöyle geçtim. Geçirdikten sonra ipimi alıyorum. 1, 2, 3 kere de trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim, sabitledim. Şöyle bir üçgen oluştu arada. Uzattım ilmeğimi. Doladım tığıma, bir tane fıstık yapıyorum. 4 defa sardım. 4 defa sardım. Bunu toplayıp kapattıktan sonra 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tekrar ipimi aldım. Aynı boşluğun içerisine bir tane daha fıstık yapalım. Bunu da toplayıp kapatalım. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Aldım ipimi üzerine. Fıstığı yaptığım noktadan geçtim.
Şöyle 1, 2, 2 de bıraktım. 2 de bıraktım. Tığımın üzerinde 2 tane ilmek var. Tekrar doladım. Hemen çeviriyorum. Yan taraftaki ikilinin arasındaki zincirden aynı şekilde geçiş yaptım. Bir ilmek aldım. 1, 2 tanesini ördüm. Tığımda 3 tane var şimdi ilmek. Üçünü birlikte çıkardım. Bir zincirle sabitledim. Uzattım. Tekrar fıstık. Bir fıstık yaptım. Kapattım. 1, 2, 3 zincir üzerine aldım. Aynı noktaya 1, 2, 3, 4 sararak yine bir fıstık yaptım. Toplayıp 3 zincirimi çektim. İpi üzerine aldım. Aynı fıstıkları yaptığım boşluktan ilmeği çıkardım. 1, 2 de bıraktım. Tekrar doladım. Çeviriyorum hemen sıradaki boşluktan zincir arasından geçirdim. 1, 2, 3. hamleyi hepsini birlikte çıkararak yapıyorum. Bir zincirle sabitledim. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bütün etrafını dolanacağız. Şunu da yaptıktan sonra ben videomu kapatayım. Gereksiz uzatmayalım. Hemen arka planda tamamlayıp geleyim. Evet, bu şekilde bütün etrafı dolanıp gelelim. Evet, ipimi kesince geldi aklıma. En son şurada zincirimi çektikten sonra şu ilk fıstığın tepe kısmına sabitledim. Burada ipimi kestim arkadaşlar. Videoyu açmadığımı fark etmemişim orada. Şöyle hemen düzeltip çiçeğimize bakalım. Çiçeğim bu şekilde hazır. Yeni tasarımım için. İnşallah beğenirsiniz. Farklı lif modellerine de uygulayıp süsleme şeklinde kullanabilirsiniz. Ayrıca sadece lif modellerinde değil, bebek battaniyelerinin süslemelerinde, şimdi bu yapılan hırkaların süslemelerinde, yelekti, bereydi, patikti, her türlü süslemede kullanabileceğiniz güzel bir çiçek modeli oldu bence. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Yorumlarla desteklemeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bundan sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.